Merhaba arkadaşlar, ben Osman, sizlerle bedava Steam case nasıl, yani bedava para nasıl alınır göstereceğim. Şimdi geçmeden önce, uygulamaya geçmeden önce kanalıma abone olursanız sevinirim. En son videoyu like atarsanız daha da çok sevinirim arkadaşlar. Şimdi şöyle oturumu kapatayım. <coughs> Logout. Şimdi arkadaşlar, ben bu siteyi bir de bu siteyi vereceğim aşağıdan. Şimdi ana sayfaya gidelim. Cüzdan. İlk önünüze şöyle gelecek. Önünüze şu gelecek. Cüzdana gidiyorsunuz. Ücretsiz bir Bitcoin cüzdanı yap diyorsunuz. E-postanızı yazıyorsunuz. Şifrenizi falan yazıyorsunuz. Ben salladım. Hizmet devam diyorsunuz ve giriyorsunuz. Hayır diyorum. Hemen oturum aç diyorum. Girdikten sonra dur ya da ben de sizinle bir tane açayım. Direkt böyle. <coughs> Evet, devam. Zaten var herhalde. Bakayım. Tamam. Tamam. Açıldı. Başla diyorsunuz. Tamam. Şimdi Bitcoin almaya başla diyorsunuz. Şunu alıyorsunuz. CTRL C basıyorsunuz. Tamam arkadaşlar. Sonra şimdi şu şöyle olacak. Enter your Bitcoin address. Şöyle önünüze şu site gelecek. Şuna basıyorsunuz. Kopyala yapıştır. Şuradan aldığımız şeyi buraya şunu şuraya yapıştırıyorsunuz. Sign up, up login. Tamam mı? Bu yeni açıldı. Şimdi arkadaşlar bir, yani şurada bir olduğu zaman 3 milyara yakın falan para alıyorsunuz. Yani Steam parası olur. Başka, yani gerçek para alıyorsunuz. Zaten burada gösteriyor. Bak bir BTC eşittir 869 euro. Baktım ona 3 milyar 3,5 milyar falan ediyor. Şimdi arkadaşlar, şimdi 0 0 0 3 tane 0 geçin, tamam mı? Yani şurası şuradan şuraya, yani 290 196 bin, 196 bin burası olunca, şurası 196 bin olunca 10 TL Steam cüzdan kodu alabiliyorsunuz. Nasıl alacağınızı göstereyim. Hesapta da yine detaylarına gidiyorsunuz. Steam'de para ekleyin diyorsunuz. Para ekle diyorsunuz. Şimdi anlarız kaç para olduğunu. Bitcoin diyorsunuz. Devam diyorsunuz. Şurada sağ tıkla. Tamam diyorsunuz. <coughs> Tamam diyorsunuz arkadaşlar. Sonra yönlendirmeye başvuru olmasa buraya tıklayın diyor. Tıkladı.
Sonra kaç oluyor? 0, bak 3 tane 0, 2, bir tane 0, sonra 2 tane 0, 286 bin, aynen 286 bin 900 900'lerde <coughs> bir şey. Yani şurası, şuradan şuraya arkadaşlar. Şurası dolduğu anda şurası 2 nokta kaçtı lan? 2.8 286 bin olunca parayı alıyorsunuz. Yani 10 TL alıyorsunuz işte. Şimdi şuradan parayı kopyala diyorsunuz. Sonra buraya geliyorsunuz. Gönder diyorsunuz. Şimdi ilk önce al diyorsunuz şeyden. Gönder, tamam mı? Alıcı şunu yapıştırıyorsunuz. Yani Steam'e göndermek için kaç para diyor. Şunu kopyalıyorsunuz. CTRL-C. Sonra şunu yapıyorsunuz. 2.49 euro diyor. 2,5 euro falan. Falan filan. Sonraki adım diyorsunuz. Toplam mevcut eksik ücret kullan 0 TL. Yani benim 0 olduğu için, gönderemiyorum.